Dostlar herkese selamlar. 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun özetinin özetini işleyeceğiz. Bu kanun orijinalinde 25 sayfa. Ben bunu ne yaptım? 3,5 yani 3,5 sayfaya indirdim. Gayet herkesin işine yarayabilecek mülakatlar, yazılılarda yüzeysel ve önemli kısımları yazdım. İnşallah faydalı olur. PDF isterseniz açıklama kısmına Instagram profilimi yazdım. Oraya mesaj atarsanız PDF'lere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Genel hükümler. Amaç ve kapsam. Buraya yıldız koyalım çünkü amaç ve kapsam soruluyor sınavlarda. Büyükşehir Belediyesi yönetiminin hukuki statüsünü düzenlemek, hizmetlerin etkin ve uyumlu şekilde yürütülmesini sağlamaktır. Büyükşehir Belediyesi ve sınırları içindeki ilçe belediyeleri bu kanuna tabidir arkadaşlar. Tanımlara bakalım. Büyükşehir Belediyesi denildiğinde il mülki idare sınırları içinde ilçe belediyeleri arasında koordinasyonu sağlayan, idari ve mali özelliği olan kamu tüzel kişiliğine biz Büyükşehir Belediyesi diyoruz. Büyükşehir Belediyesi organları neler? Belediye Meclisi, Belediye Encümeni ve Belediye Başkanı arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi'nin kuruluşu ve sınırları nelerdir? Kuruluşu, nüfusu 750 binden fazla olan illerde Büyükşehir Belediyesi kurulabilir. Buradaki 750 bin ifadesi önemli. Büyükşehir sınırları il mülki sınırlarıdır. Büyükşehir Belediyesi'ne katılma nasıl olur? 2012'de yapılan değişiklikle il sınırları Büyükşehir Belediyesi sınırları olarak kabul edildiğinden bu madde mülga edilmiştir, yani kaldırılmıştır. Görev, yetki ve sorumluluklar kısmına baktığımızda Büyükşehir Belediyesi'nin görevleri neler? Stratejik plan, yıllık hedefler ve bütçeyi hazırlamak, imar planı 1 bölü 5000 ile 1 bölü 25.000 ölçekli nazım imar planlarını yapar, onaylar ve denetler. <coughs> Pardon. Uygulama imar planlarını ilçe belediyeleri yapmazsa büyükşehir belediyeleri yapar dostlar. Ruhsatlandırma, Büyükşehir Belediyesi'ne ait iş yerlerine ruhsat verir ve denetler. Toplu taşıma hatlarını planlar, tarifeleri ve araç sayılarını belirler, durak ve otopark yerlerini tespit eder, işletir veya kiraya verir, altyapı ve çevre düzenlemesi yapar, yol, meydan, cadde, bulvar düzenlemesi yapar, katı atık yönetimi, su ve kanalizasyon hizmetleri, mezarlık yönetimi gibi çevre hizmetlerini yürütür, sosyal hizmetler yapar. Sosyal hizmetler neler? Amatör spor kulüplerine destek sağlar, engellilere hizmetler sunar. İlçe belediyesinin görevleri nelerdir arkadaşlar? Burası da önemli çünkü ilçe belediyesinde zabıta, itfaiye ya da belediyenin farklı bölümlerinde çalışacak olan arkadaşlar mülakatlarda genellikle bu sorularla muhatap oluyorlar. Onun için bu soruları bir kez daha dikkatli bakmak gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne kanunla özel olarak verilmiş görevler hariç kalan görevleri yerine getirir. Katı atıkları toplamak ve aktarma istasyonuna taşımak, sıhhi işyerleri, eğlence mekanlarını ruhsatlandırmak ve denetlemek görevleri vardır. Belediye organları neler? Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediyesi'nin en yetkili karar organıdır. Üyeleri kimlerdir? Burası da yazılı ve mülakat diye şu şekilde M ve Y şeklinde yazayım arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, ilçe belediye meclislerinden seçilen üyeler olur. Görevleri neler? Bütçeyi onaylamak, yatırım programlarını belirlemek, tarifeleri düzenlemektir. Denetim komisyonu oluşturacak, belediye harcamalarını denetlemektir arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Encümeni bakalım. Belediye başkanının başkanlığında toplanır, bütçeyi inceler, kamulaştırma kararları alır, ihale süreçlerini yürütür. Büyükşehir Belediye Başkanı'na bakacak olduğumuzda belediyenin yönetiminden sorumludur ve tüzel kişiliğini temsil eder. Belediyeyi stratejik plana uygun şekilde yönetir, meclis ve encümen kararlarını uygular. Mali yönetime bakalım hemen. Gelirler, Büyükşehir Belediyelerinin gelirleri nerelerden sağlanır? Vergiler, harçlar, kira gelirleri, bağışlar ve devlet yardımları, belediye şirketlerinden elde edilen gelirlerdir. Giderler ise altyapı hizmetlerine gider, spor, sosyal yardımlarına gider, belediye personelinin giderleri hakeza spor, kültür, eğitim ve sağlık hizmetlerine yapılan harcamalar giderler kısmında değerlendirilebilir. Bütçe yönetimine bakalım arkadaşlar hemen. Her zaman söylüyorum, çok çalışan değil, verimli ve akıllı bir şekilde çalışan sınavı kazanır arkadaşlar. Siz her şeyi bilmenize gerek yok. Derinlemesine bilmenize gerek yok. Komisyon bu kanunla alakalı bilgisini bunu ölçüyor. Onun için siz de bu videoyu izliyorsanız başarılı olacaksınız inşallah. PDF'leri de istiyorsanız yazabilirsiniz. Büyükşehir ve ilçe belediye bütçelerini birlikte hazırlanır. Bütçeleri birlikte hazırlanır ve değerlendirilir. Bütçe yönetimi başlığında. İlçe belediyeleri bütçeleri Büyükşehir Meclisi tarafından incelenir ve değiştirme yetkisi vardır.
Hizmetler ve koordinasyon nasıl? Altyapı koordinasyonu, altyapı hizmetlerinin yol, su, kanalizasyon planlanması ve eşgüdümlü yürütülmesi için Altyapı Koordinasyon Merkezi kurulur. Ulaşım hizmetlerinde ise şehir içi ulaşım, toplu taşıma hatları, durak yerleri, otopark yönetimi Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisindedir. Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararları belediyeler ve kamu kurumları için bağlayıcıdır arkadaşlar. Diğer hükümlerde ise belediye şirketleri kurulması. Büyükşehir Belediyesi görev alanında şirketler kurabilir ve işletme açabilir. Toplu taşıma, otoparklar, sosyal tesisler belediye şirketleri tarafından işletilebilir. Belediyeler arası koordinasyon nasıl yapılır? Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyeleri arasında hizmet koordinasyonunu sağlar. İlçe belediyelerine yatırım ve mali yardım yapabilir. Denetim yetkisi ise Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerinin imar planlarını denetleyebilir. Uyumsuzluk durumunda da müdahale yetkisi vardır. Bu şekilde 3,5 sayfayı bitirdik arkadaşlar. Normaldeki 25 sayfa olan bu özet kanunu 3,5 sayfaya özetin özeti şeklinde hap bilgi olarak indirdim. Size sundum, hazırladım. Gayet sorulabilecek yerler, çıkabilecek yerleri koyu renkte yazdım. Bu şekilde dikkatli okursanız, anlayarak, idrak ederek okursanız başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.